Yunus suresinin 99. ayetinin meali, eğer senin Rabbin dileseydi dünyada ne kadar insan varsa hepsi imana gelirdi. Ama bunu irade etmedi. Şimdi sen mi imana gelsinler diye insanları zorlayacaksın? Tövbe suresinin 29. ayetinin meali ise kendilerine kitap verilenlerden oldukları halde Allah'a da ahiret gününe de iman etmeyen, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram tanımayan, hak dinini din olarak benimsemeyen kimselerle zelil bir vaziyette tam bir itaat ile cizye verinceye kadar savaşın. İlk ayette insanların özgür iradeleriyle dini seçmelerine imkan verildiği, Allah'ın kimseyi zorlamadığı, eğer dileseydi herkesi zorla iman ettirmeye gücünün yettiği ifade edilmiştir. İslam'da barış esastır. Dinde zorlama yoktur prensibi esastır. Savaş hali ise sonradan oluşan arızi bir haldir. Bu konuda birçok ayet vardır. İkinci ayet ise savaş durumu ile ilgilidir. Bu ayet hicretin 9. yılında inmiştir. Bu da gösteriyor ki İslam'da esas olan barıştır, özgürlüktür. İnsanların özgür iradeleriyle dini kabul etmeleridir. Bu ayette ilk defa ehli kitaba karşı bir yaptırım uygulamaya konulmuştur. Bu ayette dikkat çeken şu noktaları göz ardı etmemek gerekir. Bu ayetin hedefinde olanlar ehli kitaptan, özellikle Yahudilerden belli gruplardır. Kendilerine kitap verilenlerden oldukları halde ifadesi buna işaret etmektedir. Bunlar değişik ayetlerde belirtildiği üzere eskiden beri Müslümanlara karşı düşmanlık yapan Kureyş müşriklerine sizin putçuluk dininiz Müslümanların dininden daha iyidir diyen, Uhud Savaşı öncesinde müşrikleri savaşa kışkırtan, Hendek Savaşı öncesinde müşriklerle beraber Müslümanlara karşı savaşma anlaşmasını imzalayan, bunlardan bazıları aynı savaş esnasında bil fiil işin içine giren, Müslümanların en sıkıntılı bir durumda oldukları bu Hendek Savaşı esnasında onların kökünü kazımak için her türlü fitne fesat komiteciliğini yapan, hülasa Müslümanlara hayat hakkı tanımaya gönülleri asla razı olmayan fitne unsuru düşman topluluklardır. Ayette bunların Allah'a, ahirete, hak dine imanlarını sorgulayan ifadelerden bunu anlamak mümkündür. Bu ayette şu hususta açıkça görülmektedir. İmanlarını sorgulayan ifadelerden bunların imana gelmedikleri açıkça anlaşılmaktadır. Buna rağmen ayette iman edinceye kadar onlarla savaşın denilmemiştir. Bilakis cizye vermeyi kabul edinceye kadar savaşın şeklinde bir emir söz konusu edilmiştir. Demek oluyor ki bunları ille de İslam'a girmeye zorlama diye bir şey söz konusu değildir.
Tek şart, barış anlaşması çerçevesinde İslam devletine bir şekilde bağlı vatandaş olup ona cizye adıyla bir vergi vermeleridir. Bu vergi Müslüman vatandaşların devlete verdiği zekat ve icap ettiğinde vergi adıyla yaptıkları diğer yardımlar gibi bir yardımdır. Devlet bu cizyeyi aldığı zaman Müslüman vatandaşlarına baktığı gibi bu gayrimüslim vatandaşlarına da bakmak zorundadır.